Selamun aleyküm arkadaşlar. Örgücü Anne kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Allah'ım sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin Rabbim. Allah'ım bu hastalığı da inşallah başımızdan def etsin. Berat Kandili gecesi yüzü hürmetine Rabbim hep birlikte dua edeceğiz. Rabbime sığınacağız, namaz kılacağız, oruç tutacağız, ibadet edeceğiz. Rabbimin izniyle inşallah defolur gider başımızdan. Arkadaşlar hayat devam ediyor. Bayağıdır ben de hiç çekim yapmıyordum, bir şey örmüyordum. Şimdi bir tane lif yaptım dün. Diğerini de sizlerle paylaşacağım. Benim iki tane oğlan olduğu için Allah nasip ederse iki tane gelinim olacağı için iki tane örmek istiyorum. İnşallah sizlerle paylaşacağım bunu da. Sizlerle birlikte örelim. Hadi ya Allah ya bir deyip örelim arkadaşlar. Haydi birlikte buyurun gelin birlikte örelim. Bunun ortasını kırmızıyla başlayacağım arkadaşlar. altı tane zincir çektim arkadaşlar. Şurasına sekiz tane trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Ben de hac umre hevesi yaptım kendi kendime ama gitmek istedim inşallah dedim giderim. O da hastalık çıktı inşallah geçerse, Rabbim nasip ederse belki inşallah gideriz. Allah'ın izniyle birlikte atlatacağız. Ortasına ben böyle sekiz tane dolayayım. Arkadaşlar bunun ortasını beyazdan başlamıştım. Bunun içinde de beyazdan başladım. Yanlarını kırmızı yapacağım. Ortasını değişik yapacağım. Bir tane trabzan çektim arkadaşlar. Bir zincir çektim. beş tane fıstık dolacağım. Bir zincir çektim. Yine bir trabzan yaptım. Yanına doldum. Alt kısmını döküyoruz böyle. Burasına zincir çekmeden bir tane önüne doluyor. Böyle bir tane zincir çekiyorum. beş tane fıstık dolacağım. Böyle sekiz tane yapacağız arkadaşlar. Böyle sekiz, altını sekiz tane dökeceğim. Bir tane zincir çekiyorum, iki tane doluyor. Yanlarda ortada ortada fıstık oluyor, yanlarda da trabzan oluyor. Böyle sekiz tane yapacağım arkadaşlar. Alt kısmını döktük arkadaşlar. sekiz tane fıstık dolduk böyle. Alt kısmını bir tane trabzan yapıyor. Bir tane trabzan yaptık. Şimdi şu kısmı tuttum arkadaşlar. Burada da bir tane zincir çektim. Buraya gene fıstık dolacağız. beş tane doluyoruz. Şu kısmını yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Yine beş tane fıstık doldum. Bir zincir çektim. Yan kısmına Karşıya bir yanına bir tane trabzan yaptım, bir de karşıya. Beş tane fıstık dolacağız. Böylece dolaşacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane yapmıştım fıstık, şimdi iki tane yaptım. Böyle dolaşayım ben, buluşalım. Arkadaşlar şimdi beyazlı ortasına şu kısmını yapacağız. Buna kırmızı yapmıştım, buna beyaz yapacağım orta kısmına. Buraya fıstık yapacağız. Fıstık dolacağım buraya arkadaşlar. beş tane fıstık dolacağım. Yine şimdi kırmızıyla öreceğiz. Yine zincir çekiyorum sadece fıstıkların arasında. Şu trabzanların arasında çekmiyorum arkadaşlar. beş, beş tane doluyor. Bir tane trabzan yapıyorum. Karşıya geçiyor. O örneği arkadaşlar hiç kimseden almadım. Ben dün kendim oturdum. Öyle. Ortasını başladım. Yanlarını nasıl yapacağım diye düşündüm. Böyle beyazla kırmızı ip elime aldım. Böyle bir örnek çıktı ortaya. Yani kimsenin örneği değil. Bunu ben kendim uydurdum. Bana ait. Kendi, sadece kendi uydurmamla böyle çıktı ortaya. Burasını öyle yapayım, burasını böyle yapayım diye yaptım. Buraya şimdi bir tane fıstık dolacağız. Ortalarına şimdi beyazla başladım. Ona kırmızı yapmıştım. Buna beyazla yapacağım arkadaşlar. Şu ip kısmını da hiç geçirmeyelim. Arkasından o yanı bu yanı. Ördüğünüz gibi dümdüz geçirdiğimiz zaman orada belli oluyor. E, arkadaki ipler. Şimdi hiç bunu şey yapmıyorum bak. Şurada göstereceğim size. Bilmeyen arkadaşlar varsa. Şurada hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Böyle uzatıyorum. Trabzon bir tane yapacağım. Trabzon. Buraya beş tane doluyor. Fıstık. Çekiyorum arkadaşlar. Beyaz ipimi alıyorum. Arkadan alıyorum. Önden aldığım zaman belli olur. Bir tane zincir çektim. Şimdi dolacağım buraya. Şimdi bir zincir çekeceğim. Şuraya fıstık yapıyorum. Yan kısmına. Bir tane fıstıktan başlıyor. İki, ikincisi fıstıkta beyazını döküyorum arkadaşlar. Çok kolay örnek. Örülüşü zor da biraz. Arkadaşlar bir sıra gitti. İki sıra beyaz gittim. Bir tane altta fıstık yaptım. İki tane de üstte yaptım arkadaşlar. Şimdi burada diğer şeyi dökeceğiz bir dahaki sıra. Şu beyazını buradan dökeceğiz. Burada artırdık. Burada şimdi keseceğim, bir tane yapacağım fıstık beyaz.
Bir tane zincir çekeceğim. Bir tane beyaz dolacağım sadece buraya. Şimdi beyazı kesiyoruz. Üç sırada bitiyor zaten arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum kırmızı iple. Şuraya kırmızı dolacağım. Burada şimdi iki tane kırmızımız olacak. Bir zincir çekiyorum. Sadece fıstıkların arasında zincir çekiyorum arkadaşlar. Yanında çekmiyorum yanlarda. Yanlarda uzatıyorum. İki tane trabzan yapıyorum. Orta kısmında çekmiyorum. Yanlarda bir tane çekiyorum şeyde de trabzanın arasında. Şurada hiç çekmeden uzatıyorum böyle. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya fıstık dolacağız. Beş tane. Beş tane fıstık doldu. İyice çekiyorum böyle. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane daha kırmızı yapacağız. Beyazımızı yapacağız şimdi. Arkadaşlar bu kapandı. Bir dahaki sıra buraya beyazlar dökeceğiz. Böyle devam edecek. Şu kısmını döküyoruz. Şurayı. Böyle devam edecek. Bitene kadar. Şimdi beyaz öreceğiz. Kapattık arkadaşlar. Şu kırmızıdan yapacağız şimdi. Fıstığını şuraya dolacağım. Arkadaşlar ben böyle devam edeyim. Sonunda bitirdiğimde görüşürüz. Arkadaşlar bunda değişik oldu. Aynısı olmadı. Bunun ortası kırmızı oldu. Bunun beyaz oldu. Arkadaşlar bu kadar, ben çekimi sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun. Berat kandiliniz. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere.